Webman T V kanalından herkese selamlar dostlarım. Ben Akif Orhan. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'e on Temmuz'da gelen U S B'li masaüstü fanı inceleyeceğiz dostlarım. Evet, bu ürün sanırsam yirmi üç doksan civarında yirmi dört T L'ye yakın bir ücreti var arkadaşlar. Ücret ödedim yani. Görüyorsunuz şöyle. Diyor ki U S B ile çalışır. Tak çalıştır. Kolay kullanım. D C beş volt U S B, gürültüsüz sessiz çalışma, ayarlanabilir başlık, tek tuş aç kapa, kutu içeriğinden masaüstü mini fan çıkıyor. Kullanma kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor dostlarım. Şimdi bunun kutu açılımını ve incelemesini ve testini sizlerle beraber yapacağız. Umarım güzel bir video olur. Eğer videomuzu beğenirseniz aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın dostlarım. Ve kanalımıza abone olursanız ve bildirimlerinizi açıp tüm bildirimleri al seçeneğine tıklarsanız da sizlere yeni videolar yayınladığımızda bildirimler aniden anında sizlere gelecektir. Bu arada sorular sormak için Instagram Akif Orhan iki bin bir adresim var. Oradan beni takibe alırsanız gerçekten güzel olur. Sevinirim arkadaşlar. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim diyorum. Ürünümüzün markası Starcom. Bilgisayarlarla, laptoplarla çalıştığı gösteriliyor burada. Tek tuşla kullanılıyormuş. Ayarlanabilir başlık varmış. iki yılda garantisi varmış. Güzel. Modeli D F sıfır dört. D F sıfır dört. Starcom'un bir fanı. Bu Starcom bu aralar hep fan şey yapmaya başladı. Açıyorum ben kutuyu. Aa, bir tane garanti belgesi çıktı. Kullanma kılavuzu ve garanti belgesi. Ee, şöyle gösterebilirim sizlere. Of be, fan bayağı büyükmüş. Beklediğimden fan büyük çıktı ha. Arkadaşlar fan böyle. Şeyleri teneke gibi bir herhalde. Pervanesi görüyorsunuz. Ayarlanabilirliği nasıl? Aa, dönüyor la. Şöyle döndürebiliyorsunuz bakın. Böyle ya. Döner. Döner başlıklı. Bu güzel olmuş masaya koyduğunuzda. Bir de şöyle bir şeyler çıktı. Bunları herhalde altına takacağız. Ses yapmaması için masan tahtaysa senin altına da bir şey koymadıysan dong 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 sessiz çalışmaz o zaman tabii. Usta. Şimdi onu çözeceğiz sizinle beraber. Bunları üç tane vermişler. Anam gitti. Gitti bir dakika. üç tane vermişler. Bunları şöyle takacağız dostlarım. Şöyle bir dakika. Nasıl takılıyor lan bu? Evet dostlarım. Birini taktım. Şöyle. Diğerini de şuraya takacağım.
Şöyle şuradan daha kolay takabilirsiniz bakın. Buradan. Tabii ben şu an videoda biraz trollendim ama olsun. Bunun testini merak ediyorum. Bunları takmadan da test edebilirdik ama ben gürültüsünün testini merak ediyorum arkadaşlar. Bunu böyle, bunu böyle. Bir de şu arkaya koyalım. Üç bacaklı zaten. Temelde. Ben bunu keşke tornavida yardımıyla taksaydım. Arkadaşlar sizlere tavsiyem, takarken şurasını şöyle açın biraz. Yoksa zorlanırsınız. Ben zorlandım. Kolay yolu varmış. Ben zor yolu seçtim. Vallahi. Ama ürün böyle güzel bir şekilde geldi. Şöyle gösteriyorum. Vallahi güzel gibi ya. Kablosunu bir takalım. Kablosunu merak ediyorum. Ne kadar uzunluğu var. Kablosunun ne kadar uzunluğu var çok merak ediyorum. Ana kısaymış lan. Ama yakın ya. Kasaya, kasaya koyacağız ya. Kasaya takacağız ya. İsterseniz uzatırsınız bunu. Ha, açma kapama tuşu arkasında. Açma kapama tuşu arkasında on off. Hadi bakalım bir test edelim sizlerle beraber. Evet dostlarım, şimdi buraya koydum fanımı. Arkadan açma kapama tuşuna bastım. Sesine bir bakın. Serinletme açısından güzel. Sesi de bu şekilde. Fazla bir sesi olduğu söylenemez. Böyle kaldırabiliyorsunuz. Şöyle. En fazla bu kadar herhalde. Güzel. Güzel güzel. Genişliği de güzel. Şöyle. Evet dostlarım, bugünkü videomuz buraya kadardı. Bugün sizinle beraber BİM'de yirmi dört T L'ye satılan Starcom masaüstü U S B'li fanı inceledik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve tüm bildirimleri al seçeneğine tıklamayı unutmayın. Instagram hesabım Akif Orhan iki bin bir'den bana sorularınız varsa sorabilirsiniz ve takip edebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.